Para, bolluk ve bereket olumlamaları. Bu olumlamaları sessiz, sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda dinlemenizi tavsiye ediyorum. Olumlamaları dinlerken dik bir şekilde oturabilir ya da uzanabilirsiniz. Olumlamaları dinlerken kendinizi olabildiğince rahat, dingin ve gevşemiş hale getirin. Her bir olumlamayı zihninizden tekrar edin. Kaydı dinlerken uykuya geçseniz dahi olumlamalar bilinçaltınıza kaydolmaya devam eder. Bu olumlamaları gün içinde tekrar tekrar dinlemeniz etkisini kısa sürede hissetmenizi sağlar. yirmi bir gün bu olumlamaları tekrar ederek beyninizi programlayabilirsiniz. Olumlamaları yaparken kendinizi zenginmiş gibi hayal edin ve sahip olduğunuz her şeye şükredip çoğalacağına inanın. Şimdi rahatlayın ve aldığınız nefesle huzur ve yaşam enerjisini hissedin. Tüm arzularımı gerçekleştirecek yeterli zamana, enerjiye ve paraya sahibim. Parayı seviyorum. Bolluğu, bereketi ve zenginliği seviyorum. Bolluk ve bereket benim doğal hakkım. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Şu andan itibaren bolluk ve bereket içinde yaşamayı ve parayı seçiyorum. Ben zenginliği hak ediyorum. Evrenin sonsuz zenginliğini kabul ediyorum. Her gün parasal açıdan daha refaha kavuşuyorum. Gelirim gittikçe artıyor. Param çok bereketli, harcadıkça çoğalıyor. Para bana bildiğim ve bilmediğim kaynaklardan artarak ve çoğalarak gelir. Hayallerimin ötesinde zenginleşiyorum. Para sürekli bana akıyor. Paramın değerini biliyorum. Yaşamda bolluğu seçiyorum. Yaradan'a güveniyorum. Bana vereceği sonsuz rızkı kabul ediyorum. Her konuda kazanmayı seviyorum. Evrenin tüm iyiliğini ve bolluğunu kabul ediyorum.
Bolluk okyanusunda bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Ben her şeyin en güzelini, en iyisini hak ettiğimi biliyorum. Paramı kolaylıkla hayır işlerinde de kullanabiliyorum. Hayat tüm ihtiyaçlarımı bolluk içinde karşılıyor. Her gün mali açıdan güçleniyor ve zenginleşiyorum. Ekonomik koşullarım her gün gelişiyor, iyileşiyor ve artıyor. Ben parayı şu andan itibaren hayatıma bir mıknatıs gibi çekiyor ve kabul ediyorum. Zengin olmak güvenli. Ben güvendeyim. Geleceğim güvende. Ben para mıknatısıyım. Paranın anlamını biliyorum. Paranın huzurunu biliyorum. Paranın mutluluğunu görüyorum. Paranın enerjisini seviyorum. Para ile ilgili negatif düşüncelerimi temizliyorum. Hayatımdan memnunum. Yaradan'a karşı şükürle doluyum. Para limitlerimi kaldırıyorum. Refahın hayatıma akmasına izin veriyorum. Paramı yönetmekten ve yatırım yapmaktan zevk alıyorum. Aldığım her nefes zenginliğin tohumlarını ekiyor.